Herkese merhabalar arkadaşlar. Ayşegül Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup hemen sağındaki zili aktifleştirdiğiniz zaman bütün videolarım sizlere kolaylıkla ulaşacaktır. Bugün sizlerle 4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 1. Ünitesi son konusuyla birlikteyiz. Yani Sübhaneke duasıyla. Evet. Sübhaneke duası bütün namazların ilk rekatında okunur. Kişi abdest aldıktan sonra namaz kılmak için niyet eder, Allahu Ekber deyip tekbir alır ve ellerini bağlar. Sonra da Sübhaneke duasını okumaya başlar. Sübhaneke duası bütün namazların ilk rekatında okunması sünnet olan bir duadır. Bu dua Rabbimize övgüler içerir. Evet, Sübhaneke duamızı okuyalım. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve celle senâük ve la ilahe gayruk olarak okunur ve bilinir. Bilindiği üzere ve celle senâük bölümü, yani şu parantez içerisindeki bölüm sadece cenaze namazlarında okunur. Bura hariç diğer bölümler ise günde 5 vakit namazlarımızda ilk rekatında okunan sünnet olan bir duadır. Evet, Sübhaneke duası. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım sen bütün eksikliklerden, noksanlıklardan, kusurlardan uzaksın. Seni daima böyle tenzih eder ve överim anlamına gelir. Ve tebarekesmük. Senin adın mübarektir. Ve teala ceddük. Varlığın her şeyden üstündür. Ve celle senaük. Senin övgün yücedir. Ve la ilahe gayrük. Senden başka ilah yoktur anlamını taşır. Bu dua ile birlikte Rabbimizin eksikliklerden uzak, mükemmel bir yaratıcı olduğunu, isminin her yerde mübarek olduğunu, varlığının her şeyden üstün olduğunu, övgüsünün tüm dünya üzerinde her yerde yüce olduğunu ve kendisinden başka da ilah olmadığını kapsamlı bir şekilde anlatan, kendisi küçük gibi gözüken ama anlamı itibariyle çok büyük ve kıymetli olan bir duadır. Evet, bugünkü konumuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.